Veda vakti geldiğinde Sivas'tan, dilimize takıldı Sivas'a yazılmış dizeler. Zalimdin, soğuktun, kıştın. Dağlarında gezdim, yoruldum biraz. Çok ağladım, çok dolandım, üşüdüm. Seni unutamadım, dargınım biraz. Nerenden vuruldun, nedir bu akan? Kızıl Dağ'dan coşmuş besbelli ki kan. Ateşlere düşsün bağrını yakan, bir bulut başımda durgunum biraz. Al İzzet Veysel'i, Hüseyin Selim. Aşıkların vardı kimden bu zulüm? Başına hal geldi sağ olan kulun, daha ne gelecek, gerginim biraz. Ceylani topraktan kaynayıp çıkar. İnceden öz olur, ırmağa akar. Filize, fidana suyunu döker, binleri büyütür, gürgünüm biraz.